So good to be bad.
Hepinize merhaba bu. Nasıl hızlı resimler link verilir onu göstereceğim. İlk önce Chrome'u açıyorsunuz. Buraya hızlı resim yazıyorsunuz. Hızlı, pardon çok özür dilerim sizden. Hızlı resim birleşik yazıyorsunuz. Yazdınız mı? Şimdi buradan sizde internette olabilir. Ben de bilgisayardan var. Yani siz bilgisayardan seçin. Dosya seçin veya yükleyeyim var. Buna tıklayın. Buradan dokümanlar deyin. Siz burayı kesinlikle sen göreceksiniz. Çünkü ben sen logo yapmıştım ya. Buradan yükle var. Yükle çıktı. Yükleye basıyorsunuz ben. Şimdi yüklendi. Şimdi ben bunu sizlerle paylaşacağım. Olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ee, beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.